Merhaba arkadaşlar, ben müzik öğretmeni Aykut Ay. Videoyu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yeni bir ders videosuyla hepinize merhabalar arkadaşlar. Ders videolarının dışında haftada bir müzik videosu paylaşıyorum arkadaşlar. Bu müzik videosu cover videosu, konser videosu, dinleti videosu olabilir. Çekmemi istediğiniz cover parçasını son paylaştığım cover videosunun yorum kısmına yazarak belirtebilirsiniz. En çok e, ismi geçen cover parçasını videosunu çekip paylaşacağım arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşlardan gelen istekler var. Hocam biraz daha zor parçalara geçelim artık. Ee, daha seviyeli parçalar ya da daha farklı ritimler öğrenmek istiyoruz diyorlar. Evet, hak veriyorum size ama e, şimdi benim paylaştığım videolar kademe kademe olduğu için, yani kolaydan zora doğru olduğu için birden zor parçalara geçmem imkansız arkadaşlar. Ama ara ara da sizin e, seviyenize uygun, yani orta ve ileri seviye parçalarda paylaşacağım. Lütfen takipte kalın ve biraz sabırlı olalım arkadaşlar. Çünkü gitar çalma işi biraz emek isteyen bir iş. Yani hemen çok iyi gitar çalmanız imkansız. Bu işe emek vermeniz lazım. Şimdi yeni öğreneceğimiz parçayla devam edelim arkadaşlar. Evet, bu videoda Ogün Sanlısoy'un Saydım parçasını öğreneceğiz. Parça gayet basit. Toplamda üç tane akorumuz var arkadaşlar. E M akoru, A M akoru ve D akoru. dört dörtlük basit folk ritmiyle çalacağız. Kapatmalı veya kapatmasız olarak tercihinize göre istediğiniz gibi çalabilirsiniz. Şimdi parçayı ben bir baştan sona çalayım, bir dinleyin bakalım. Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynı dön. Dön istersen, saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün Aynı dön, dön istersen dön. Arkadaşlar ilk olarak parçada kullanacağımız akorları inceleyelim. İlk akorumuz E M akoru yani mi minör akoru. İkinci parmağım ikinci perdenin beşinci telinde. Üçüncü parmağım ikinci perdenin alttan dördüncü telinde arkadaşlar. Bu E M akoru E akoruna çok benziyor. E akoru da birinci parmağımızı birinci perdenin alttan üçüncü teline koyduğumuz zaman E oluyor. Mi majör. Birinci parmağınızı kaldırırsanız E M akoru olur. Diğer akorumuz A M akoru. Zaten bildiğimiz bir akor. Diğer ders videolarımdan bakabilirsiniz. D akoru birinci parmağım ikinci perdenin alttan üçüncü teli, ikinci parmağım ikinci perdenin en alt teli, üçüncü parmağım üçüncü perdenin alttan ikinci teli. Bu da D akoru arkadaşlar. Arkadaşlar parçada kullanacağımız akorları bir de yakın açıdan bakalım. İlk akorumuz mi minör yani E M akoru. İkinci parmağım ikinci perdenin alttan beşinci telinde. Üçüncü parmağım ikinci perdenin alttan dördüncü telinde. Evet, bu E M akoru. İkinci akorumuz La minör akoru yani A M akoru. Bunu daha önceki parçalarda kullanmıştık zaten. Birinci parmağım birinci perdenin alttan ikinci teli. İkinci parmağım ikinci perdenin alttan dördüncü teli. Üçüncü parmağım ikinci perdenin alttan üçüncü teli. La minör, A M akoru. Diğer akorumuz ise Re majör yani D akoru arkadaşlar. Birinci parmağımız ikinci perdenin üçüncü telinde, alttan üçüncü telinde. İkinci parmağımız ikinci perdenin en alt telinde. Üçüncü parmağımız üçüncü perdenin alttan ikinci telinde. Evet, bu da D akoru. Dört dörtlük folk ritmine bakalım bir de arkadaşlar. Bursa, Bursa, İzmir'di. Bursa, Bursa, İzmir, Bursa, Bursa, İzmir. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek.
Parçayı çalmaya başlamadan önce akor geçişi yapalım arkadaşlar. Nasıldı hemen bakalım. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Yani E M'den D'ye bir akor geçişi çalışalım arkadaşlar. E M D. Sonra sana değil kendime kızardım ben. Evet, burada da D'den A M'ye bir geçiş var. Yani sürekli D'den A M'ye geçiş yaparsanız parçayı çalmanız kolaylaşacak. E M'den D'ye, D'den A M'ye biraz geçiş çalışması yapalım arkadaşlar. Şimdi parçayı birlikte çalalım yavaş bir şekilde. Benimle beraber çalmayı deneyin. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynıdan. Dön istersen, saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynıdan. Dön istersen dön. Evet arkadaşlar, parçayı bir de yakın açıdan çalışalım. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Sen giderken Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynıdan. Dön istersen, saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün aynıdan. Dön istersen dön. Arkadaşlar bir dersin daha sonuna geldik. Bugünkü dersimizde Ogün Sanlısoy'un Saydım parçasını öğrendik. Bu parçada yeni akorlar vardı. Mi minör, E M akoru, Re majör, D akoru, A M La minör, zaten bunu biliyoruz. Parçayı çalışırken önce akor geçiş çalışması yapın. Yani E M'den D'ye, D'den A M'ye bu şekilde sürekli geçiş yaparsanız parçayı çok kısa bir sürede ve hızlı bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Akor geçiş çalışması yaptıktan sonra parçada geçen akorları sırasıyla basın arkadaşlar. E, M, D, E, M, D, E, M, D, A, M, işte hangi sırayla gidiyorsa baştan sona bir akor e, sırasıyla geçiş çalışın. Daha sonra üzerine ritmi ekleyerek çalmayı deneyin. Yani şu şekilde. Geceler boyu sesine uyandım. Yani parçayı hemen çalmanız mümkün değil. Biraz tabii zorlanacaksınız. Yapamadığınız yerler olacak. Takılacaksınız, bir daha çalacaksınız falan. Çekmemi istediğiniz ders videosunu bu videonun altındaki yorum kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu yorumlara bakıp uygun gördüğüm parçayı bir sonraki videoda paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini mutlaka açın. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like'larınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.